Otuz bizim maçta. Bugün Fenerbahçe'min başkanlık seçimi vardı ve Ali Koç oldu arkadaşlar. Bu sene şampiyonuz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Zil basmayı unutmayın. Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar üst üste şampiyon olacağız arkadaşlar. Ve ayrıca da ee, şampiyon olamaz. Ertesi gün saçımı kestireceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Sizi çok seviyorum. Hadi bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Ve zil basmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Şampiyon Fenerbahçe'm. Şampiyon Fenerbahçe'm diyorum. Hadi bakalım. Bay bay.